Sen diyorsun.
Bence. Bence en güzelleri biziz.
Hiç tamam.
Tertemiz artık.
Yani bir tık daha uzarsa kalıcı yaptırabilirsin.
Komple. Yine kırılıyor kanka bir tık.
Valla ben kendi tırnaklarımı bildiğim kısa yapacağım.
Ama yine o hava nasıl o gittiğim yerden dolayı mı hava aldı acaba yayında? <laughs> Unuttuk yayını.
Evet. Arkadaşlar, tırnaklarınız hava alırsa, protez tırnak için söylüyorum. Bilin ki yapan yer yanlış yapmıştır.
Değil mi kanka? Bence de.
Evet. Çünkü hava alacak şekilde sürdüğü için senin de oradan su giriyor. İşte nemleniyor ve mantar nemden oluşur. Nemlendiği için mantar oluşuyor yani.
Aa. Ama hepsi mi oluşur kanka yani?
Evet. Hepsi hava almış çünkü ondan.
Ay baksana artık düzeldi. Ya İndere Bey yok ki artık.
İndir Bey, indir Bey.
İndere Bey. Aleykümselam. Niye garson geçmiyor burada peki? Bak İndere Bey'i ben çıkardım kanka. İndere Bey.
Evet. <laughs> Çok güzel söylüyor ya.
İndere Bey. Leyla da gelseydi keşke. Ay evet.
Evet.
Ama o şey benim hemen bana 15 dakika bu arada Leyla'nın evi. 9-8 dakika falan.
Aa.
Evet. Ben de garson burada. Neredesiniz?
Secret bir yer.
Aa ben sana ne diyecektim? Sakın. Sakın, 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 sakın.
Ben zaten
Ay, sakın.
ben onunla uğraşamam.
Efendim.
İndere Bey kimle konuşuyorsun?
Bojo.
Söyledim.
Neredesin?
<laughs>
Gel geri gel.
Çok çok.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Ya ay.
Evet ya, soğuk, hoş geldin.
Donuyorum. Vallahi donuyorum.
Ne haber? Sen ne yapıyorsun?
İyi, hoş geldin. Evet, misafirlerimiz geldi.
Merhaba.
Görümce seni. Ben görümce pardon. Yenge dur. Git. Yine geldi ya. Yine geldi ya.
Yine başla, yine bir kıskançlık, yine bir, yani her yerde yapıyor aynı şeyi maalesef.
Evet. Aynen aynen.
Ya ne oluyor orada?
Sana neden?
Ay bize az önce yayın açtığımızda geldiniz.
Yayın mı açaydınız?
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş.
Aynen güzel olmuş. Beğendin mi?
Dişler, saçlar, maçlar.
Bunlar zirkoymuş be. Evet evet.
Bedava.
Evet değil mi? Doğal doğal duruyor.
Çok iyi, çok doğal, çok gerçekçi.
Ne?
Dişleri.
Herhalde hiç asla biliyorsun kafein, ne bileyim nikotin ürünlerini
Ay.
Asla yok,
Hiçbir şey, hiçbir şey,
kullanmadığı için
asla.
hiçbir şey yok.
yani geleceğinden parlak bir
Üç beyazdan da uzak durun.
Vallahi sen bunu da sen bana ikram ettin.
şey sahipsin hayatım.
Üç beyazdan da uzak durun kendisi.
Bakın gel göstermek ister misin? Geleceğimizden parlak. <laughs> Maşallah kızımın dişlerine nazar boncuğu lütfen.
Maşallah. Bak bir şey güzel olmuş mu?
Evet, dik geliyormuş, ne gülerim.
Kırılıyor zaten, ben bir şey yediğim zaman kırılabiliyor.
Aa,
Yani sağlam ama böyle sert bir şey yediğim zaman kırılabiliyor.
aman diyeyim.
Gerçek diş gibi olamaz sağlam kanka.
Tabii ki asla doğaldır, doğallık gibi yok.
Biz oynayalım mı? Oynayalım mı?
Ya ben yancıyım.
Özel taşı.
Ben yancıyım.
Evet, Dilara her zamanki gibi.
Ben yancıyım. Berke ile Merve geldi şu an.
Ne oldu? İşte. Niye dönmediler?
Bu Diliş'te kal biraz. Evet.
Ama ben evliyim. Nasıl evcil hayvanımı bırakıp kal?
Ay kendini al canım bunu getirme.
<laughs> Zaten o şey,
Ay İndere Bey olmanın olmadı.
Büyük final yaklaşıyor. Herkes akıllı olacak. Herkese haber. Haber salın, alev aldı liman.
Öyle mi diyorsun?
Nasıl o ya?
Öyle mi diyorsun?
bir şey diyeceğim.
Bende de var limanlar, alevler.
Büyük finalin yaklaştığına inanıyor musun gerçekten?
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Ne olmayacak?
Yakında.
Yakında.
Reklamlardan sonra.
Merve yoğunsun.
Dilara kurtulsun.
Konu
Evet.
Evet.
çıkartmadın.
<laughs>
Ha?
<laughs> Buse de Kürt artık.
Çıkartmadın. Kanka Trendyol'la uğraştık ya. Trendyol bir pislik yaptı. Bizim ürünlerimizin hepsini başka markaya verdi.
Hayır, değiştirmeyeceğim saç rengimi.
Uğraşıyoruz hala. Olsun baba.
Saç deyince ben arkadaşlar bana sorun, ben geliştiririm her türlü.
<laughs>
Ağzımıza sıçtı ya. Ben kaç yıldır satıyorum.
Bir yerde paylaşmışlar ya, saç rengini değiştirmekten bu kadar keyif alan bir insan.
10.000 değerlendirdiği ürünü gitti başka bir adama verdi.
Ben kanka bayılıyorum ama sonucu güzel
Ağzına sıçacağız. Öyle bir dava alacağım ki hayatım boyunca bir daha
Ama
oluyor ya, o yüzden.
çalışmama gerek kalmayacak verirlerse.
tamam oluyor da sen yine de saçlarına çok oynama.
O derece söylüyorum.
Bak gür gür saçın var, yazık, yerinde
Evet, değil mi? Bir de boyalı.
İbnenin evladı ya.
kalırsa görürsün vallahi.
Trendyol hesabı değil mi? Hiç renkli saçla kullanmadım
Hayır hayır şöyle.
O kadar abartma yani.
hayatımda.
Şimdi
Değil mi?
Sürekli açıcı vurulmaz.
Trendyol'daki yaptığım gömlekler var ya.
Cila attır üstüne yeter.
Onları 10.000 değerlendirdiler.
Değil mi kanka?
Günlük 500 tane satışı var banko.
Bence de.
Hiçbir şey yapmadan.
Adam gidiyor benim markamdan patente başvuruyor.
Teşekkür ederim.
Bunun da patentini alıyor ama patent bende de var.
Dilbus.
Bu başka emtialardan oluyor.
Hayır hayır, böyle böyle.
Normalde devletin bunu vermemesi lazım.
<laughs>
Devlet de göz ardı edip buna bir patenti veriyor ve 3 ay
Hadi gel.
Ben böyle
Kanka.
içinde veriyor. Normalde 6 ay süresi var.
Tam böyle o zaman, böyle.
İllegallik yapıyor yani.
Hızlandırılmış yalandan.
Hızlandırılmış ve adamın bunun gibi mesela Erşan Buse'yi biliyor musun?
<laughs>
Erşan'ı almış,
eşek ya.
Oğlunuz nerede?
Fifrum'unu almış.
Oltan mı?
Bunun gibi 50 tane markayı satın almış.
Oltan.
<laughs> Oltan seyirdi Oltan
Oltan.
İllegalden satın alıyor ve hepsi de Trendyol'da 10 gün içinde değerlendirmesi olan markalar.
deyince. Gözüm seyiriyor.
İbne Trendyol olmuyor.
Mert yine işini anlatıyor Mert.
Sana da diyor ki ben bu markayı aldım kardeşim 1 milyon ver, ben sana geri satayım ama marka bende de var.
İndire Bey ya. Yine anlatıyor bir şeyler kanka. Bayılıyorum ama biliyor musun?
Çalışkan. Erbap kocam çalışıyor benim kocam.
Bizde olduğu için benimkini alamıyor. Ama İbne de ne yapıyor şimdi? Bak şimdi muhabbete bak.
<laughs>
Aynı ürün o koymuş oluyor.
Ergin altın alıyor bana para veriyor para
Aynı ürünü koymuş olmuyor kanka bak.
Ay
kocam benim hiç
Olaya bak
Arrom.
işletmiyor beni.
Erkek All Star gömlek yazıyorsun ya, Sky Moda çevirdi.
Enişte de yakışıklı.
Helal.
Burası Outfitman'di.
Yakışır.
Bu amına koyayım fotoğraflar var.
Benim ürün bu Outfitman normalde. Outfitman erkek dokulu gömlekti bak şöyle düşün.
Evet biliyorum ben.
Bak. Nerede Emre?
Daha belli değil ki şampiyon kim olup olmadı, daha belli değil.
Bak.
Ama aslında belli.
Normalde ürünün adında ne yazıyor? Outfitman erkek dokulu gömlek ya.
Ama belli değil kanka.
Adam bunu Sky Moda çevirdi. Trendyol çevirdi bunu. Adam da yarın Sky Mod'un patentini
Oylara devam.
İndire Bey de hep bir şeylerini anlatıyor kanka.
isteyecek. Tüm her şey ona geçecek. Biz de dedik ki hayırdır kardeşim sen ne yapıyorsun?
Çok tatlı ama biliyor musun?
Bunu
Evet bir anda
Evet, aynen.
veremezsin. Bunu ben kasmışım, yıllardır
Bir an.
mesela masada biz varken
uğraşıyorum. Bak 6156 değerlendirme sadece bunda var.
Aynen.
hem cinsi geldi şakıyor.
Bak ürün en çok favorilenen ikinci ürün.
Yani
Yani erkek standına bunun en kötü her gün otur buradan 200 tane siparişim var.
Hani biz de muhatap olmadı kanka.
asla muhatap olmuyor.
Sadece bu beyazdan.
Biz de muhatap olmadı resmen.
Bunun gibi 17 renk var.
Şaka gibi şu an.
Her biri 50 kargo atsa bu adamla Nurullah Altınışık diye bir şey.
Bu adamın kim olduğunu biliyorum. Öyle Mert'le ortak bir noktan olsun. Oo, bir dedikodu yapılır.
Altınışık. Adam Eskişehir'den bir adam.
Bir dedikodu yapılır.
Bir almış.
Bayılıyorum eniştemle dedikodu
Şimdi onunla uğraşıyor bak.
O da dedikoduya bayılıyor inanın.
yapmaya.
Şuna bak. Outfitman. Bak. Outfitman. Outfitman. Bak.
Ay ne kadar güzelmişsin.
Adam bir anda Outfitman olan şeyleri bak Outfitman yazıyor görüyor musun?
Canlı yayında videoda farklı çıkıyor. Evet değil mi? Canlı daha güzel.
Marka adı.
Evet.
Bize ait çünkü
Dilara
Evet.
ürün bana ait, fotoğraf bana ait, her şey bana ait.
özellikle gerçekten canlı
Yıllardır ben bunu kasıyorum.
Evet.
Yıllardır bunun savaşını veriyorum.
Sen daha güzelsin.
Adamlar gidiyorlar.
Ya Allah'ım ya. Ya bu niye?
İşte bunları da bilerek tutuyoruz ki dava falan açarsak diye.
<laughs> Sen bak sen tam şöyle sevmeliksin bak.
Adamlar gidiyorlar. Bunu direkt
<laughs>
adama veriyorlar. Trendyol. Büyük ihtimal Trendyol'un içinden var. Trendyol adam bunu kovalıyor.
Özlemişim ya.
Yani oldu ya.
Tabii canım. Biz de diyoruz ki hakkımızı yedirmeyiz kardeşim. Hayırdır veremezsin.
Evet ya ama hiç denk gelemiyoruz. İnsanlar bekliyorsun ama gerçekten
Verdi ya yarın. Bir koyuyoruz davayı. 5 yıl sonra
Ama şey
denk
koyacağım. 5 yıl boyunca ben satış kaybımdan itibaren her şeyi devralıp öyle bir dava açacağım ki ama adama vermeyecekler gibi.
Kapadokya'daydık ya Evet. Uzun bir süredir. Ben Türk kahvesi alabilir miyim orta?
Ya bir de benim telefonum kapandı, şarjı taksam olur mu?
Yani büyük ihtimal vermeyecek. Baksana Allah aşkına şuna bak. Bak bir gün içinde gelen siparişe bak.
Ay sen süpersin.
Bak. Şuraya bak şimdi bu kullan içerisinde uçakta hepsi sipariş.
Dakika bekletiyorum. Sade Türk kahvesi. Başka bir isteği olan var mı? Bir isteği olan var mı?
Biz kapatıyoruz.
Bak. Bunların hepsi sipariş. Bak. Bir gün içinde gelen sipariş bunlar.
Onların siparişler sana gözüküyor mu?
Bunlar bana geliyor şu an ama yarın adam bu belgeyi istediği an benden kaldırılıyor ürün.
Ayaküstü dedikodu diyorsun.
Çünkü diyor ki Skyward değilsin sen.
Aşkım biz şey artık 20 yıllık.
Skyward o adam.
Yani.
Öyle bir katagül yapmışlar ki 2000 lira 10 lira.
Tatlı. Hayır, siz kendi özel alanlarınızı biliyorsunuz.
Günden bekleyeceğin lira 10 lira. Sorsana bu neler. Adamı kaldırmaya gittim.
Anladın mı?
Adamı arıyorum şu an. Ben Basra'da adamı arıyorum.
Ben zaten sevmiyorum.
Bir de eşofman ama ne değil mi?
Herkes zaten adamı bulur bulmaz adamı gideceğim Eskişehir'e, adamın kafasına basmaya. Bir kere daha böyle oldu.
Aynısı değil. Pantolonu aldığım yerde vardı.
Bir tane adam benim patatesimi aldı. Adamını dövdü.
Mesela bak ben anlamıyorum bu zencileri kanki.
Bak böyle dövme yok ama. Bayrampaşa'dan ofisine gittim.
Çok güzel ama.
Oğlum güzel zaten.
Ha.
Kişi.
Mesela aslında balık etli ama nasıl taşıyor bak.
Hayatım boyunca yemediği davayı aldı. Ertesi gün girdi. Hemen belgeleri çekti abi.
Biz iki oramız buramız çıkıyor diye giyemiyoruz şöyle şeyler.
Kusura bakma ben uğraşamam.
Bunlar
Kafasını dövdü ama
Yakışıyor ama kanka mesela ben solaryuma
kaldırıyor.
Karıma giriyor kanka.
girdim ya, ne giysem yakışıyor.
Diyor ki dava edersen bizim abi diyor silahını koydum diyor.
Mesela esmerler yakışıyor mesela. Bak tarzına bak.
Git dedi dava et, yarın getir sana Dedi ki adam sen benim ekmeğimi çalamazsın.
Çok güzel, anladın mı? Bak mesela alt göbekleri yok.
Benim ekmeğimi yiyemezsin dedi. Ekmek yiyeceksen gel konuş, biz sana yapalım ona göre.
Bak ne? Ay üstündekine bak, üstündekine bak.
Arkadaşlar.
Şimdi aynısını bu yapıyor, bunu arıyorsun. Bunu bulursam Eskişehir'de, Eskişehir yerini bulduk. Eskişehir'de adam.
Bak işte bak aynısı bence.
Sadece adama ulaşmak. Adama da ben direkt ulaşırsam beni dava edebiliyor.
Ay çok güzel ama bana yakışmışlar.
Şu an aracılar ulaşıyor. Aracılarla ulaşmak üzere yarın arayacaklarmış adamı. Terste yaparsa Mert basar gideriz Eskişehir'e gideriz.
Bak diğerleri zayıf ama zencala bu. En güzelleri bu.
Ekmek de o. Neyse.
Berke'nin B'si.
Bak böyle bir
Ya bunlar çok çok bulunuyor
Berke'nin B'si.
ya onlar öyle.
ya.
Bir de onunki de aslında öyle.
Bitti ya. Onlar Hasan, Nermin, İlayda.
Ama taşıyor.
Ya çok kurcalama aşkım.
Taşıyor, taşıyor kanka.
Berk. Çok kurcalama aşkım.
Ailesi.
Yok ailem ya Hasan, Nermin, İlayda sonsuzluk.
Biliyorum kanki.